Merhaba sevgili dostlarım, yepyeni bir Shiba videosuna hoş geldiniz. Sizlere bu videoda Shiba'nın gelmiş geçmiş tarihinin en yüksek seviyesini test edebileceğinin haberlerini vermek istiyorum. Fakat bakın, bu bir yatırım tavsiyesi değil ve kesinlikle bu seviyeleri test edecek diye bir söz konusu değil. Sadece tahminlerden oluşan bu haberi sizlerle paylaşmak istiyorum. Sonra kalkıp da videonun yorumlar kısmına yok ben senin sözünü dinledim de Shiba aldım da ne bileyim battı da düştü de zarara girdim de senin tavsiyene uydum da, bakın ben hiçbir videomda tavsiye vermiyorum. Sadece haber niteliği taşıyan bilgileri sizlere aktarıyorum. Yani kendi kendinize gelin güvey olarak beni suçlamalarda bulunmayın. Hiçbir videomda al kelimesi kullanmıyorum. Çaktırmadan da alın ifadesi kullanmıyorum sevgili dostlarım. Sadece sizlere bu haber niteliği taşıyan videoları sunmak istiyorum. Şimdi kripto para piyasasında yakından takip edilen Shiba Inu temalı meme coin olan Shiba tokeni ATH'ına şöyle bir bakıldığı zaman %80 oranında bir düzeltme yapmıştı. Ancak Shiba hakkında olumlu haberler gelmeye başladı ve trend tersine dönebilir. Bakın dönebilir diyorum. Dönecek demiyorum kesinlikle. Yine de teknik açıdan birçok zorlukla karşı karşıya kalacaktır mutlaka. Bir günlük fiyat grafiğinde Shiba Inu bir tersine dönüş modeli olan düşen kama modeli oluşturmuş durumda diyebiliriz. Bu kamanın 3 sınırı geçtiğimiz ay birkaç kez yani aynı şekilde bu seviyeleri test etmişti. Fiyat şu anda kamanın tepesine doğru giden ilk engel olan EMA yani 50 günlük seviye ile mücadele ediyor. MACD çizgisi de aynı zamanda bir yükseliş sinyali veriyor sevgili dostlarım. Fiyat düşen kamanın üzerine çıkabilir ve 0.0003 dolarda bulunan direnç noktasını kırabilirse tüm zamanların en yüksek seviyesinin yeniden test edildiğini görebiliriz sevgili dostlarım. Kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Kesinlikle sizlere bu videoda Shiba alın demiyorum. Yani alın diye de bu haberi yapmıyorum. Sadece olabilecek ihtimallerden bahsediyorum. Şimdi diğer taraftan Shiba tokeni büyük destek seviyesi olan 0.002 dolar seviyesinde bulunuyor. 4 saatlik zaman diliminde ise sahte bir kırılma ve son 24 saat içinde 2 milyon dolardan fazla tasfiyeden sonra Shiba fiyatı şimdi kısa vadeli destek noktasının ortasında bulunuyor. 0.0023 dolarda işlem görürken RSI'ye baktığımız zaman RSI 14 Ayrıca saatte bir kırılma yaşadı ve düşüş bölgesine doğru keskin bir şekilde hareket ediyor. Boğalar destek noktasını başarılı bir şekilde savunamazlarsa Shiba Inu günlük grafikte de görülen 0.0002 dolar civarlarına düşebilir. Ama sizlere söylemiş olduğum bu destek direnç seviyelerini kırabilirse Shiba tarihinde gelmiş geçmiş en yüksek seviyeleri test edebileceğini düşünüyorum sevgili dostlarım. Yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.